Sosyal medya tehlikesi sadece Müslümanlar veya Müslüman gençler için değil, tüm dünya için, tüm insanlık için bir tehlike ve bu konuda yani Yahudi, Hristiyan, Müslüman hangi dinden olursa olsun her kesimden insanlar bir arayış içinde, yani nesillerine sağlıklı bir hayat sunabilmek için. Bu konuda özetle şunu söylemek isterim. Yani sosyal medya dediğimiz şeyden gençleri uzak tutabilmek zecri, mekanik bir takım tedbirlerle, yani işte sosyal medya yasak getirmek veya çocuklar üzerinde bir takım kısıtlamalarla olacak bir şey değil. Yani tabiat boşluk kaldırmaz hükmünce bugünkü neslimizi bu tür çarpık bir kültüre, hayat tarzına sevk eden ortamı değiştirmek önce gerekir diye düşünüyorum. Bunun için de yani bir toplum, sağlıklı bir toplum, toplumun temeli camidir. Yani Osmanlı mesela bir yere şehir kurarken Balkanlarda veya başka bir yerde önce cami, bütün şehir cami etrafında kurulurmuş ve bugün halen Türkiye'de ve Bursa'da mahalleler isimlerini camiden alır. Yani bir mahalle halkı, yani cami cemaati aynı zamanda mahalle halkı demektir. Özetle gençlerimizi biz tekrar cami merkezli, cami eksenli, sağlıklı, <clears throat> ahlaki bir hayat yaşayabilecekleri ortama çekebilirsek ancak bu tür sosyal medya gibi zararlı bir kültürden, hayat tarzından kendilerini otomatikman bu şekilde koruyabilirler. Yoksa onlara sağlıklı bir hayat tarzı, sağlıklı bir alternatif sunamadan doğrudan bunları ortadan kaldırmaya çalışmak, bataklığı kurutmadan sivrisinekleri öldürmeye uğraşmaya benzer diye düşünüyorum.